Yaşlı adamın birisi polisi arayarak kendisine araba çarptığını söyledi. Hemen adamın yanına giden polisler arabanın tarifini aldıktan sonra arabayı bulmak için bir arama başlattılar. Yaptıkları arama sonucunda polisler bir restoranın önünde tarife uygun bir araba buldu ve hemen sahibiyle konuştular. Araba sahibi polislere "Bir saattir buradayım. Önce kahvaltı yaptım, üzerine de kahve içtim. Buradan hiç ayrılmadım. Aradığınız kişi kesinlikle ben değilim" demiştir. Bunun üzerine polisler adamın yalan söylediğini anlamış ve onu tutuklamışlardır. Neden? Adam bir saattir burada olduğunu söylemiştir. Fakat bu restoran 10 dakikadır açıktır ve adam yalan söylemektedir. Bir çocuk ormanda yürüyüş yaptığı esnada bir cadıyla karşılaşmış ve cadı bu çocuğu hemen etkisi altına almıştır. Sonrasındaysa çocuğa sana 3 tane elma vereceğim. Elmalardan zehirsiz olanı seçersen gitmene izin vereceğim. Ama zehirli elmayı bulursan seni bir taşa çevireceğim ve sonsuza kadar ormanda kalacaksın demiştir. Ve sonrasında cadının elinde 3 elma belirmiştir. Peki cadının elmalarına bakarak hangi elmanın zehirsiz olduğunu bulabilir misiniz? Zehirsiz elma içerisinden kurt çıkan bu elmadır. Peki siz bu kurdu görebildiniz mi? Bir uçak kazası meydana geldi ve paraşüt kullanan 5 kişi hayatta kaldı. Hayatta kalan kişiler ıssız adaya vardıklarında tamamen bitkin haldeydiler ve yiyecek aramaya gidecek güçleri yoktu. Yakın çevrelerinden 3 muz buldular. Onlar 5 kişiydi ve 3 muzu eşit olarak bölüşmeleri gerekiyordu. Peki muzlar 5 kişiye nasıl eşit olarak bölünebilir? Her muz 5 parçaya kesilmelidir ve herkese 3 parça verilmelidir. Pandalarla videomuza devam ediyoruz. Peki size verdiğimiz pandalardan hangisi diğerlerinden farklı olan pandadır? Diğerlerinden farklı bambusu olmayan panda işte bu pandadır. Şimdi ise sizlere iki farklı çizgi veriyoruz. Peki bu görseldeki daha uzun çizgiyi bulabilir misiniz? Diğerlerinden uzun olan çizgi soldaki bu çizgidir.
Korsan hangi paranın yanına gidecektir? Korsanın gideceği parayı bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Korsan B şıkkındaki paranın yanına gidecektir. Bezelyelerden hangisi diğerlerinden farklı bezelyedir? Farklı olan bezelyeyi bulabilmeniz için 10 saniyelik süreniz başladı. Eminiz ki birçok kişi diğerlerinden farklı olan bu bezelyeyi bulabildi. Size verdiğimiz noktaların arasında da bir harf yazmaktadır. Peki siz bu harfi bulabilir misiniz? 10 saniyelik süreniz başladı. Bu noktaların arasındaki harf J harfidir. Size verdiğimiz bu iki görsel arasında da iki fark bulunmaktadır. Peki siz bu farkları bulabilir misiniz? Gökkuşakları arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Peki kediler arasındaki tavşanı bulabilir misiniz? Bunun için 10 saniyelik süreniz başladı. Kediler arasındaki tavşanı sizlere gösterdik. Sırada uzay araçları var. Peki bu iki uzay aracı arasındaki iki farkı size verdiğimiz süre içerisinde bulabilir misiniz? Uzay araçları arasındaki farkları sırasıyla sizlere gösterdik. Maymunun gölgesi size verdiğimiz gölgelerden hangisidir? Doğru gölge için süreniz başladı. Doğru olan gölge sağ ortadaki bu gölgedir. Şimdi ise sizlere bu emojileri veriyoruz. Peki bu emojilere bakarak emojilerin anlatmak istediği filmi bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Bu emojilerle anlatılmak istenen animasyon filmi Frozen yani Karlar Ülkesi'dir. Şimdi ise sizlere Shell logoları veriyoruz. Peki bu logolara bakarak hangi logonun doğru logo olduğunu bulabilir misiniz? Doğru olan logo sol taraftaki bu logodur. Sayılar belirli mantığa göre verilmiştir. Peki bu durumda soru işaretli yere gelmesi gereken sayıyı bulabilir misiniz? Soru işaretli yere yazılması gereken sayı 10'dur. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde ise iki kadın bulunmaktadır. Fakat bu kadınlardan birisi manyaktır. Peki kadınları daha dikkatli inceleyerek kimin manyak olduğunu bulabilir misiniz? Manyak olan kişi soldaki bu kadındır. Kimonosunda bir bıçak gizlenmektedir ve yelpazesinde kan bulunmaktadır.